Gamze gamze bir gül ver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. Gamze gamze bir gül ver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi.
Bugün 29 Mayıs 2020. Bundan 37 yıl önce, yani 29 Mayıs 1983, Fuat ve Gülümser. Bizler o gün 29 Mayıs 1983'te karıcığımla evlendik. Gülümser ve Fuat. Çocuktuk. Ne diyeyim? Beraber yürüdük bu yollarda. Beraber ıslandık. Acısıyla, tatlısıyla. Uzun yıllar geçti. Çocuklarımız büyüdü. Hamdolsun. Torunlarımız da büyüdü. Ailemiz de büyüdü. Çok şükür. Evet. 37 yıl önce biz evlendik. Yani biz beraber büyüdük. Biz sonradan sevdik birbirimizi. Sonradan aşık olduk. Aşk geçicidir. Tabii ki her evlilikte olduğu gibi ufak tefek böyle bazı sıkıntılarımız oldu. Ama ben karımı seviyorum. Gülümser. Seni seviyorum canım benim. Allah bundan sonra daha daha güzel günler nasip etsin bizlere.
Hayırlı uğurlu olsun evliliğimizin 37. senesi kutlu olsun diyorum.
Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül.